Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir taktik videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Değerli dostlar, bu videomda sizlere maç başına atılan gollerle 2.5 gol üstü bulma taktiğini göstereceğim. Tabii ki programımızda arkadaşlar. Bu programda maç başına atılan goller ne kadar olduğunda 2.5 gol üstü nasıl olabilir? Bu şekilde bir ufak analizde 2.5 gol üstü maçları bulabiliriz arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Dünkü oynanan Hamburg maçıyla bunu göstereceğim arkadaşlar. Maç başına atılan gollerle gayet güzel sonuçlar elde edebiliriz arkadaşlar. Maç başına atılan goller toplam, yani iki takımın toplam hemen 3.5 4'ü 4 golü bulması gerekiyor ki ortalama goller olsun. Bakın bu yani normalde burada bu iki maçta arkadaşlar iki takımda, yani Hamburg ve Stuttgart tarafına bakarsak bu maça bakacağız. Burada arkadaşlar toplam 4 gol arkadaşlar. Bir ortalaması var. İki takımın, yani evin arkadaşlar 2.5, deplasmanın 1.60, bu şekilde topladığınızda 4 küsür oran yapıyor. 4 oran yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar 2.5 gol üstü oynuyoruz arkadaşlar. Zaten bunu da göstereceğim hemen programda. Değerli dostlarım, onu da göreceksiniz. Onun haricinde en son attığımız videomuzu izlemeyi unutmayalım. Bu programla ilgili 2-3 tane video gelecek. Ve son 2-3 tane videola ve programı bu şekilde sonlandıracağız arkadaşlar. Farklı programlar olacak. Gerçekten güzel programlar var. Sizler için bulmaya çalışacağım. Efsane programlar arkadaşlar. Bunları bu şekilde değerlendireceğiz. Yeni sezon başladığında daha çok güzel kazançlar sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Güncel 1.5 gol üstü, ilk yarı 1.5 gol üstü taktikleri devam ediyor. Gelecek arkadaşlar. Bunlar en son attığım 1.5 gol üstü taktiğini de izlemeyi unutmayalım değerli dostlar. Onlar da siz değerli dostlarım gördüğünüzde arkadaşlar bu oranları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar taktiğe. Şimdi oynanmış 3-1 bitmiş Stuttgart Hamburg. Zaten bunun 2.5 gol üstü bir şekilde hem oraya bakacaksın sen bir şekilde arkadaşlar değerli dostlar şuraya bakacaksınız. Neredeydi? Evet, Hamburg yani kazanır, beraberlik ya da kayıp bölümüne bakacaksınız. 10 maç arkadaşlar. Son 10 maç bölümünde burada bakacağınız bölüm arkadaşlar. Şimdi Kazanacağınız pardon arkadaşlar, bakacağınız bölüm 1 dakika arkadaşlar. Yanlış olmasın. Evet arkadaşlar, My Stats yani buraya bakacaksınız. Bu bölüm arkadaşlar en başta hemen bunun çevirisine baktığımızda ana istatistik, yani iki takımın istatistiği şu arkadaşlar. Bakacağınız bölüm en baştaki gol scored per game arkadaşlar. Maç başına atan bakın deplasmanın 1.62 orana yakın 2.50 arkadaşlar. Ve toplam bu maçta yani maç başına ev sahibi 3 gole yakın atıyor. Hamburg tarafı, Stuttgart tarafı da maç başına 2 gol ama burada 3 gol attı tabii ki deplasman. Burada da 1 gol attı zaten 2.5 gol üstü gelmiş, 3-1 şeklinde bitmiş. Hem oraya bakabilirsiniz hem de daha önceki videomda vermiştim. 2.5 gol üstü bölümüne bakabilirsiniz. Bakın ne kadar yüksek. %70, %90 arkadaşlar. Programı çalıştı buradan belli arkadaşlar. Yani bazı insanlar boş yapan insanlar var tabii ki. İlk yarı 1.5 tabii o ayrı bir şey ama programla ilgili herhangi bir şey kötü bir şey gelmedi. Gerçekten başarılı bir program. Efsane bir program arkadaşlar. Tabii bazı maçları tutmayabilir bir insan. Zaten analiz yaparken bizler de yanlış yapabiliyoruz. Sizler de. Onun için programda yanlış olabilir ama çoğunlukla nadirdir arkadaşlar. Ama genellikle çok güzel anladığınızda, çözdüğünüzde güzel sonuçlar elde edeceksiniz değerli dostlar. Bunu söyleyeyim. Gayet başarılı bir program arkadaşlar. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Ya bu şekilde buradan da analizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Maç başına bakarak ve oraya bakarak 2.5 gol üstünüzü çıkartabilirsiniz değerli dostlar. Güzel bir taktik. Efsane bir taktik arkadaşlar. Bu şekilde bu program hakkında bir iki tane daha video gelecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Güzel sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani program hakkında bir iki tane daha dediğim üzere video gelecek. Bu taktikte bu şekilde maç başına atılan gollere bakılarak arkadaşlar 2.5 gol üstü bulma taktiği tertemiz şekilde çalışıyor. Bakın orada baktık 2.50 ev sahibinin, deplasmanın 1.60. Toplamda 4 gol beklenen maç zaten 4 gol olmuş. Tertemiz 2.5 gol üstü. Bu şekilde bakarak 2.5 gol üstü bulabiliriz arkadaşlar. Dediğim üzere bir takımın arkadaşlar 2 küsür olması gerekiyor. Diğer takımda 1 küsür olması yeterli 2.5 gol üstü için diye söyleyelim. Bu şekilde gördüğünüzde arkadaşlar 2.5 gol üstü programda da değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu taktiğim bu şekilde arkadaşlar. Başka bir taktik videomda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar.